Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'nın hayatı için endişeleniyor. Nana İdris'in ihanetiyle sarsıldı ve Nana çok şaşkın. Nana uzaktan Yaman'ı izliyor ve Yaman'ın bir gün huzur bulması için Yaman'a dua ediyor. Bizler 2 yıldır Yaman'ın huzur bulmasını istiyoruz. Senarist artık Yaman'ın etrafındaki yılanların sonunu getirsin. Yaman'ın mutlu olmasına izin vermiyorsunuz, en azından biraz huzur bulsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana çok şaşkın ve Nana Yaman'ın kendisi hakkındaki gerçekleri öğrenmesinden çok korkuyor. Nana Yusuf'u çok sevdiğini ve Yusuf'tan uzaklaşmak istemediğini söyleyecek. Nana henüz bunu kendine itiraf dahi edemese de hem Yusuf'tan hem de Yaman'dan ayrılmak istemiyor. Aslında Nana'nın kafası iyiden iyiye karıştı. Bu durumu ileride İdris kullanmak isteyecek. Yaman'ın Nana'nın gerçekte kim olduğunu hemen öğrenmesini isterim. Yaman yine etrafının yalanlarla örüldüğünü öğrenirse Yaman yeniden eski günlerine dönebilir ve Yaman güven problemi yaşayabilir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.